Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz sekiz Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba'yı işaret ediyor. Koronavirüs salgını nedeniyle evden yaptığım manşetler programının dört yüz otuz dokuzuncu Bilecik Yeni Pazar'dan yaptığım yayının üç yüz altmış ikinci gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Suriye'nin El Bab kentinde bulunan üst bölgemizde teröristler tarafından alçakça düzenlenen roketli saldırıda uzman çavuş Muammer Yiğit ne yazık ki şehit oldu. Yaralı askerimiz var. Şehite Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve ulusumuza başsağlığı dileyelim. Yaralılara da acil şifalar dileyelim değerli izleyiciler. Bir başka üzücü nokta, kabus gecemiz. Futbolda sekiz sıfırlara eskilere mi dönüyoruz sorusunun gündeme geldiği, Şenol Güneş'in milli takımının elde ettiği Hollanda'daki başarısız sonuç, altı birlik yenilgi birçok soruyu beraberinde getiriyor. Evet, ne yazık ki altı birlik bir Hollanda yenilgisiyle karşı karşıya kaldık. Korner atamadık. İlk yarısı iki dakika, ikinci yarısı üç dakikalık, yani doksan beş dakika oynanan karşılaşmada korner atamadık. Bir tane şutumuz var ilk yarıda, Çağlar'ın uzaktan vurduğu, şöyle bir vurayım artık dediği isabetli bir şut. Ve doksan artı ikinci dakikada attığımız golün şutu. Onun dışında isabetli şutumuz da yok Hollanda kalesine ve hiçbir şey oynamayan, hiçbir şeyi ortaya koymayan, Karadağ maçının ikinci yarısının sekseninci dakikasına kadar, yani otuz beş dakikalık zaman diliminden daha kötü bir futbol oynayan, on saniye dahi ayağında top kalamayan bir milli takımdan bahsediyoruz. Bu milli takım Şenol Güneş'in milli takımı. Şenol Güneş Avrupa Şampiyonası sonrasında bu işi bırakmalı diye söylemiştik. O gün bize kızanlar şimdi ne diyecekler diye de söyleyelim. Şenol Güneş'le, Nihat Özdemir'le bu işler olmaz. Selim e, Bey kaç yaşında ve hala milli takım e, sorumlusu, milli takımın sorumlusu, yönetim kurulu üyesi, sahadan gelen, soyunma odasının kokusunu futbol oynayarak en iyi kulüplerde, Almanya'nın en iyi kulüplerinde, Türkiye'nin en iyi kulüplerinden bir tanesinde <coughs> futbol oynayarak e, her şeyini ortaya koymuş bir Hamit Altıntop varken onun milli takımlardan sorumlu yöneticisi olmaması tam anlamıyla o gün de bir soru işaretiydi. Bugün de hala bir soru işareti olarak karşımızda duruyor diye altını bir kez daha çizelim. Ve altı birlik yenilgi. <coughs> İki önemli milli kapsıyordu bu karşılaşmanın başlangıcında. Birinde ikinci yarı başlıyordu grupta. İkincisinde ise liderlik karşılaşmasıydı. Kazananın büyük olasılıkla lider bitirme şansının yüksek olacağı bir müsabakaya çıktık. Yeniden yapılanan bir Hollanda vardı. dört ikilik yendiğimiz karşılaşmayı hala onu öne sürerek ortaya koyduğumuz bir anlayışla çıktık maça. Ve ortaya koyduğumuz futbol ne yazık ki, ne yazık ki ve ne yazık ki bir kabus gecesine dönüştü. Hiçbir şey oynamadık, pas yapamadık.
Topla çıkamadık. Kalecimiz yerinin yaptığı degajlarda topu, e, avut atışlarında topu hemen aldılar. Rakip kaleye, yani bizim kalemize geldiler. Ortamız, yani göbeğimiz, defansın ortasında güya Avrupa'nın dört iyi stoperinden birisi olarak lanse edilen Çağlar kırk dördüncü dakikada takımı on kişi bıraktı. Yaptığı iki hareket sonrasında gördüğü sarı kartlarla ve on kişi oynayan bir milli takım ve en iyi dört stoperden birisi olarak lanse edilen Çağlar Söyüncü'nün yaptığı hatalar, yaptığı değerlendirmeler ve bakın biz hep aynı golleri yiyoruz. Ve bunu bir türlü çözüm üretemeyen bir teknik direktörle yola devam ediyoruz. Galler maçını hatırlayın. Ee, İtalya maçını hatırlayın Avrupa Şampiyonası'nda defansımızın arasına atılan toplardan goller yedik. Hollanda da aynısını yaptı değerli izleyiciler. Hani hatalarımızdan ders alarak bir hazırlık içerisindeydik. Hani hatalarımızı görerek hazırlanıyorduk. Kalkıp e, müsabaka sonrasında işte benim üzerimde oyun oynayanlar var, benim üzerimde maaş aldığımın üzerinden değerlendirmeler yapan e, bir teknik direktörle ve futbolcuların inancını, özgüvenini kaybetmiş bir kadroyla mücadele edilebilmek mümkün mü sorusunu bir kez daha soruyorum. Korner atamayan, kaleye sadece doksan beş dakikada iki isabetli şut atabilen bir futbolcu kadrosu, inanmayan bir futbolcu kadrosu, teknik direktörlüğün bozuk bir sistemle oynadığı bir durum. Merih, Ozan ve Burak'ın maç sonrasında teknik direktörlerini korumak amacıyla yaptığı konuşmalar tam anlamıyla bir fiyaskoydu değerli izleyiciler. Hollanda'da bize bir ders verdi Hollanda. Futbol nasıl oynanır? Nasıl ayağa pas yapılır? Nasıl ikiye birler yapılır? Halı sahada oynayan, oynanılan futbolun verkaçlarını yaparak, ikiye birlerini yaparak bize gol attılar değerli izleyiciler. Ceza sahasımızın içerisinde topukla pas yaptılar. Üç tane pozisyon arka arkaya yaşanıyor ceza sahası içerisinde. Biz topa müdahale ediyoruz, yine Hollandalılara gidiyor. Biz topa müdahale ediyoruz, yine Hollandalılara gidiyor. Gerçekten bakıldığında altı gol attı Hollanda. İstese bir altı gol daha atardı mı? Evet atardı. Belki mübalağa edeceğiz ama en az on gol olurdu. Ve onu da altını çizelim. İşte oyuna ikinci yarıda e, girmesi sonrasında Ozan Kabak'ın yerinde müdahaleleri. Merih'in biraz daha derli toplu olması biraz daha bize e, o farkı ortadan e, kaldırdı. Şunun altını çok net çizmiştim. iki ikilik Karadağ e, beraberliği sonrasında saçma sapan bir yabancı kuralıyla, uygulamasıyla Türk futboluna kötülük yapan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir ve Yönetim Kurulu. E, ve teknik direktör Şenol Güneş'in devri bitmiştir demiştim. Umarım ve dilerim ki bugün ikisi de istifa eder. Şimdi büyük olasılıkla şöyle olacak. Şenol Güneş'in dün akşamki iması oydu. Konuşmasındaki iması, bu futbolculara güvenin, bu futbolcular daha başarılı işler yapacak şeklinde, yapacağız demiyordu, yapacak şeklinde değerlendirmelerle. Bugün görüşecek, büyük olasılıkla istifa edecek. Ee, Nihat Özdemir görevde kalacak. İşte birisini getirecek gene. Gene kendi anlayışına göre birisini getirip yoluna devam edecek. Nasıl <laughs> devam edecek değerli izleyiciler? Nasıl olsa işte e, müteahhitlikle futbol yöneticiliğini, Futbol Federasyonu yöneticiliğini aynı şeye koyan bir anlayışla e, yönetemezsiniz Türk futbolunu. Yönetemeyeceğiniz çok net ortada. Bana göre Nihat Özdemir'in devri, Şenol Güneş'in devri Karadağ maçıyla bitmişti. Bu maçta da perçinlendi diyelim. Bakalım sonucu hep birlikte göreceğiz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı koronavirüs on dokuz verilerine bakalım. üç yüz dört bin sekiz yüz altmış dört test sayısı yapılmış. yirmi üç bin altı yüz otuz sekiz vaka sayısı var. iki yüz yetmiş dört vefat sayısı var. Son yirmi dört saatte dün akşam saat on dokuzdaki açıklamaya göre yaşamını yitiren sayı var. Bir uçak dolusu kişi daha dün akşam yaşamını yitirdi kovid on dokuz nedeniyle. otuz dört bin dört yüz ikide iyileşen sayı var. Birinci doz ortalaması yüzde seksen bir nokta sıfır sekiz. E, ikinci doz ortalaması yüzde altmış iki nokta seksen. doksan sekiz milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin altı yüz kırk sekiz birinci, ikinci ve üçüncü dozun toplam uygulanan aşı sayısı elli milyon rakamını aştık. elli milyon üç yüz yirmi dört altı yüz kırk üç, elli milyon üç yüz yirmi dört bin altı yüz kırk üç birinci doz uygulaması, otuz sekiz milyon dokuz yüz yetmiş sekiz bin beş yüz kırk bir ikinci doz uygulaması, dokuz milyon yüz yirmi iki bin sekiz yüz otuz beş ise üçüncü doz uygulaması olarak karşımıza duruyor. En çok aşı yapılan iller bir Muğla, iki Edirne, üç Çanakkale, dört Tekirdağ, beş Kilis, altı Amasya, yedi Kırklareli, sekiz Aydın, dokuz Yalova, on Balıkesir, on bir Antalya isimlerini görüyoruz. E, dün akşam ilave olan iki il var. altmış üçüncü il Van, altmış dördüncü il Niğde olarak kayıtlara geçti değerli izleyiciler. En az aşı yapılan iller Bitlis, Siirt, Bayburt, Bingöl, Batman, Muş, Mardin ve Diyarbakır illerini görüyoruz. Kocaeli'de yüzde seksen nokta yedi oranında birinci doz aşısının nüfusa göre yapıldığını da yine söyleyebiliriz. Değerli izleyiciler, şunun altını net çizelim. Ee, aşı verilerini e, sizlerle paylaştıktan sonra e, yine bugünkü aşı anlık verilerindeki rakamlar dün akşamkiyle çok az bir fark var. O yüzden paylaşmıyorum bugün. Dünyadaki verilere bakalım. iki yüz yirmi bir milyon üç yüz otuz iki bin üç yüz yetmiş yedi vaka sayısı var. Ölüm sayısı dört milyon beş yüz yetmiş beş bin dört yüz otuz sekiz. Tamamen aşılanmış kişi sayısı ise iki milyar yüz doksan yedi milyon üç yüz doksan üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Piyasalar e, dünküyle aşağı yukarı aynı şekilde sekiz yirmi sekiz dolar, dokuz seksen dört euro, dokuz, dört yüz seksen dört e, altının gramı, yedi yüz doksan dört lira çeyrek altın, bin beş yüz seksen sekiz lira yarım altın ve üç bin yüz kırk dört lira tam altın rakamlarını ve fiyatlarını görüyoruz diye altını çizelim ve geçelim il gazetelerine, ilçe gazetelerine Kocaeli'deki. Bakalım gazeteler bugün nasıl bir birinci sayfa yapmış. Kocaeli Gazetesi ile başlıyoruz değerli izleyiciler. Kocaeli Gazetesi'nin bugünkü Tanzıran'ın yönettiği gazetenin manşetine şöyle bir baktığımızda karşımıza çıkan Körfez yüzüncü Yıl Atatürk İlköğretim Okulu'nda skandal üst başlığıyla okulda yemekhane yok, öğrenciler parkta yemek yiyor.
Körfez Çamtepe Mahallesi'nde bulunan yüzüncü Yıl Atatürk İlkokulu'nun yemek salonunun e, olmaması ve kantinin küçük olması nedeniyle veliler çocuklarını parkta yemek yediriyor şeklinde bir haberin girişi de var değerli izleyiciler. Her şey hazırdı ya, her şeyimiz hazırdı ya. E, Galip Ataman köşesinde Milli Eğitim'e övgüler yağdırıyordu ya bizim Yaka Gazetesi'nde. İşte iki gerçek. Bir bitmeyen okul, iki e, yemekhanesi olmayan okul. Ve her şey hazır. Karamürsel'de avukata silahlı saldırı, trafik e, sıkışması sonrasında yaşanan, trafik tartışması sonrasında yaşanan bir saldırı, e, hayat tehlikesi yok ama tedavi altına alınmış. Merkezin açılışını yapacak, herkesi açılışa davet ediyor. Çınar Çocuk Evi'nin Kılıçdaroğlu açacak şeklindeki haberin manşetindeki fotoğrafın üstünde. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu saat on üç otuzda İzmit Belediyesi'nin Çınar Çocuk Evi açılışına katılacak bugün değerli izleyiciler. Harfiyat kamyonu ile otomobil çarpıştı. Bir ölü üç yaralı şeklinde bir haber var. Kandıra'daki bir kaza haberi. Evet, devam ediyoruz. Aşağıya doğru indiğimizde Kaymakam Şevket Cimbir kendisine on puan verdi şeklinde bir ziyaretlerini sürdürüyor. Farklı bir yapıya sahipti. Samsun'a başarılar diliyoruz. Samsun Mahallesi'ne beş yüz aylık proje diyor Körfez Belediyesi'nin haberinde. Genç Kandıralar taş ocağına karşı şeklinde bir başka haber kullanılmış. Önder Apartmanı nihayet yıkıldı şeklinde bir başka haber gazetede yer almış. Geçiyoruz ikinci gazetemize. İkinci gazetemizdeki gazete kim? Özgür Kocaeli Gazetesi. Adem Turgut'un yönettiği gazetenin manşetine bir bakalım. Nasıl bir birinci sayfa yapılmış. Evet, üst tarafta şu var. Heyelan riski var, çalıştırılamaz. Halıdere'deki taş ocağı ile ilgili çarpıcı rapor şeklinde bir manşet atılmış değerli izleyiciler. Ee, üç yılda yedi yüz elli milyon liralık e, çevre yatırımı e, yapılacak e, etiketiyle Büyükşehir'den yeni çevre hamlesi şeklinde bir manşet var. Müsilaj Komisyonu inceleme yapacak şeklinde bir başka haber kullanılmış. İlk teslimat on beş Eylül'de şeklinde otobüslerle doksan otobüs daha alıyor Büyükşehir Belediyesi. Samsun'a atanmasını benim için sürprizdir diyor Şevket Cimbir e, yaptığı açıklamada. Kocaeli Stadyumu yol ihalesi üzerine dokuz teklif. Çocuk Çınar Evi'nin Kılıçdaroğlu açacak şeklinde bir haber var. Taş ocağı meselesi siyasallaşmasın diyor Adem Turgut. Siyallaş, siyasallaşmazsa bu iş çözülmez. Şunun altını net çizelim. Eğer siyasiler e, bu konuda sahip çıkmazsa Halıdere'ye bu iş e, gerçekleşmez. Orada o iş e, yapılır. Eğer A K P'liler e, biz Ankara'dan gelen talimata uymak zorundayız derlerse oradaki e, taş ocağı çalışır. Eğer A K P'liler bu kenti düşünüyorsa, yani siyasallar, e, siyasiler bu kenti düşünerek hareket ediyorsa o taş ocağını çalıştırmaz diye altını çizelim.
Fikri Işık, Halıdere halkının müsterih olmasını istedi üst başlığıyla Kocaeli Demokrat'ın manşeti. Halıdere'ye taş ocağı açılmayacak şeklinde bir manşet atmış. Ne kadar doğrudur? Fikri Işık'ın ne kadar etkinliği kalmıştır Ankara'da? O da tartışılır. yedi yüz elli milyonluk çevre yatırımı diyor Büyükşehir Belediyesi'nin haberini. Stadın bağlantı yolu ihalesi yapıldı şeklinde nihayet sezonun ortasında basıldı. Yani seneye falan biter. İzmit'te köpek tehdidi şey şeklinde bir başka haberde kullanılmış. Akçay, Allah'ınızı sevenseniz aşı olun şeklinde bir değerlendirmede bulunmuş Covid on dokuz nedeniyle. M H P'de o görev yeniden Kurt'un şeklinde bir haber var. Bakalım nedir değerli izleyiciler? O M H P'de Büyükşehir Belediyesi M H P Grup Başkanlığı görevini sürdüren Özkan Kurt, dönemin il başkanı İbrahim Aydın Ünlü'nün yürüttüğü ihraç süresi görevini Erkan Peker'e devretmişti. İhraç dosyasını kapan-, kapanan Kurt, İl Başkanlığı ağabeyi Yunus Emre Kurt'un gelmesiyle beraber yeniden Grup Başkan Vekilliğini görevine getirildi şeklinde bir haber var. Sayın Vali, aşıyı ve testi dayatma, e, dayatma olarak gören eğitim sendikası var şeklinde Mevlüt Soysal'ın köşe yazısının başlığı. Ali Gündoğdu'nun köşe yazısına bakalım. Ekmeği bırakın, et ve süte bakın şeklinde bir başlıklı köşe yazmış. Yani e, ilginç ilginç aşı konusunda şeyler yaşıyoruz değerli izleyiciler. Bu da farklı bir yapıya sahip olduğumuzu gösteriyor. E, tek e, Covid on dokuzda mücadelemiz e, aşı ama ne yazık ki eğitim camiası bile aşı konusunda problem yaşıyor. Büyük Çağdaş Kocaeli Gazetesi Büyükşehir'den üç yılda yedi yüz elli milyonluk dev çevre yatırımı şeklinde bir manşete çıkmış. yirmi yeni otobüs gelecek şeklinde bir haber kullanılmış. Açılışı Kemal Kılıçdaroğlu yapacak şeklinde bir başka haber var. Balık tezgahları şenlendi şeklinde bir haber kullanılmış. Pehlivan uyardı şeklinde bir başka haber de yine gazetede yer alırken bakalım ee, Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığına Sancaklı ile Kocaelispor ve futbol üzerine sohbet. Müftü ile gurur duyuyoruz diyor Nurettin Kolaylı. En çok tanınan romancımız Yaşar Kemal bin dokuz yüz yirmi iki iki bin on beş. Erinç Gürbüz'ün edebiyatla ilgili köşe yazısının başlığı değerli izleyiciler. Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nde bitirdik. E, geldik Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Bakalım Mavi Kocaeli Gazetesi bugün okuyucusuyla hangi haberlerle buluşmuş, hangi sayfayla buluşmuş değerli izleyiciler. Ona da bir bakalım. Evet, e, burada da Büyükşehir Belediyesi'nin çevre haberi var. Büyükşehir'den üç yılda yedi yüz elli milyonluk çevre yatırımı şeklinde Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın fotoğrafıyla verilen bir haber. Stadyum bağlantı yolu yap- e, ihalesi yapıldı şeklinde üstte bir haber var. Flamingolardan görsel şölen şeklinde bir başka haber de yine gazetede yer almış. Vali Covid on dokuz denetiminde on dört kişiye idari işlem yapıldı ki bunlar e, karantinada olması gereken kişilermişti ama on, e, dışarıda oldukları için gerçekten ilginç bir durum. Taziye giderken yaşamını yitirdiği Kandıra'daki trafik kazasının haberi bu şekilde verilmiş. Tuncer Ustael'e ağırlaştırılmış müebbet hapis şeklinde Palu davasındaki çıkan e, kararla ilgili de bir manşet var gazetede. Devam ediyoruz. Neyle devam ediyoruz? Bir başka e, Haldız grubun ikinci gazetesi Bizim Yaka Gazetesi ile. Bakalım Bizim Yaka Gazetesi'nin bugünkü manşetinde nasıl bir birinci sayfa çıkmış. P C R'da taviz yok diyor. E, Galip Ataman'ın köşe yazısının başlığı manşet olmuş. Tarihi fabrika öksüz bırakıldı şeklinde bir başka haber var. üç yılda yedi yüz elli milyon T L'lik projeler hayata geçirilecek üst başlığıyla Büyükşehir'den dev çevre hamlesi. Eksik sadece biz miyiz şeklinde e, bir başka açıklama e, kullanılmış Kartepe ile ilgili. Yani şimdi kaşıyor Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki durumu. Kocaeli Stadyumu için büyük ihale, uzan, e, uzanacak yardım elini bekliyor şeklinde bir haber kullanılmış. Müsilaj Komisyonu Kocaeli'ye gelecek şeklinde bir haber var. Görevden alma böyle yapılmaz diyor Mehmet Özmen, Cumhuriyet Halk Partisi'nin işine de karışıyor. Sana ne kardeşim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi yönetmenliği var, kendi tüzüğü var, kendi hiyerarşisi var, kendi disiplin durumu var. Sen görevden alma böyle olmaz diyemezsin. Görevden almaya tepki görebilirsin. Ben de tepki gösteriyorum genel merkez tarafından görevden alınanlara. M H P'de görevden almaya, Aydın Ünlü'nün görevden almasına tepki gösterdin mi? Hayır. Gösteremezsin çünkü. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olduğu zaman istediğini yazabiliyorsun diye altını çizelim. Bir yudum çay içeyim, kendi paramla alıp demlediğim çaydan. Ve devam edeyim değerli izleyiciler. Neyle devam ediyoruz? İlçe gazetelerine geçiyoruz artık. Deniz Ekspres bakalım nasıl bir manşet atmış. S T K'larımızla sürekli istişare ediyoruz diyor. Kim diyor bunu? Ee, Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün'ün sözü manşet olmuş gazetede değerli izleyiciler. Evet, Derince Ekspres'i de bitirdik. Geldik Gölcük Haber'e. Gölcük Haber bugün nasıl çıkmış bakalım. iki yüz gram iki lira ekmeğe yapılan zammı manşetine taşımış Gölcük Haber bugünkü sayısında. Yol yapmak Nurettin Şenemri'nin köşe yazısının başlığı. Gölcük postasına bakalım nasıl bir e, birinci sayfayla bugün okuyucusuyla buluşturmuş e, gazete. Evet, gazetenin manşetindeki durum Büyükşehir Belediyesi'nin haberi yedi yüz elli milyonluk çevre yatırımı şeklinde Büyükşehir'in haberi gazetede manşet olmuş. Trafikte oluşan yoğunluk diyor Armağan Teke köşe yazısının başlığında. Geçtik Gebze. Gebze yeni habere bir bakalım. Nasıl bir birinci sayfa ve manşeti bugün okuyucusuyla buluşturmuş. Büyükşehir'den çevreye yedi yüz elli milyonluk yatırım şeklinde Büyükşehir haberiyle okuyucusuyla buluşturulmuş gazete. Bugün birçok gazetenin manşeti bu şekilde değerli izleyiciler. Gebze Yeni Gün'e geldik. Gebze Yeni Gün'deki manşete bakalım. Sözler bir bir hayata geçiyor şeklinde gazete Gebze'nin manşeti. Darıca Halk Sağlığı ve Kültür Merkezi'nde sona yaklaşılıyor. Sözler bir bir hayata geçiyor şeklinde gazete Gebze'den aldığımız manşet bugün bu. Geçiyoruz bir başka Gebze gazetesine. Gebze Hedef gazetesi bakalım ne yapmış? üç yılda yedi yüz elli milyonluk çevre yatırımı manşetini atmış. O da değerli izleyiciler bugün. Ee, buradan e, geçtiğimiz bir başka gazete Gebze Yeni Gün. Bakalım Gebze Yeni Gün'ün bugünkü birinci sayfasındaki manşet nasıl şekillenmiş, nasıl bir birinci sayfa yapılmış diye bir bakalım değerli izleyiciler.
Bıyık söz verdiği e, bir bir projeyi hayata da söz verdiği bir projeyi daha, daha bitiriyor şeklinde Halk Sağlığı ve Kültür Merkezi sona doğru şeklinde bir manşetle bugün okuyucusuyla buluşmuş ve Gebze'deki son ve il ve Kocaeli'deki ilçelerdeki son gazetemiz Gebze Hürsöz. Trager Otonom e, Best e, özür diliyorum. Trager Otogo pardon. Trager Otonom test sürüşlerine Gebze'de hazırlanıyor şeklinde bir sanayiyle ilgili bir manşete imza atmış Gebze Hürsöz gazetesi bugün. Evet, il ve ilçe gazetelerinde noktaladık. Geldik internet portallarına. Kocaeli yedi yirmi dört Haber ve Yaşam portalından aldığım haber. Kocaeli'de ekmeğe gelen gizli zammın tartışması sürüyor şeklinde bir haberi sizlerle paylaşıyorum. Benim yazdığım köşe yazısı Özdemir ve Güneş'e istifa, Güneş'e istifa etmelisiniz şeklinde bir köşe yazısı değerli izleyiciler. Ve e, bir başka e, Arif Akifoğlu'nun köşe yazısının başlığı ise fake değerli izleyiciler. Evet, geçtik Ses Kocaeli'ye. Kocaeli Üniversitesi'nin Hereke'deki okulu dökülüyor şeklinde bir habere paylaştık. İsmet Çiğit voleybolda da artık milli sporcumuz oldu şeklinde bir köşe yazmış. Denge Kocaeli İzmit Balıkhaline bereket yağacak haberini paylaşıyoruz. Bugün Kocaeli'den Büyükşehir yürüyüş yolunda ağaç kesti, vatandaşları kızdırdı şeklinde bir haberi paylaşırken Barış Kocaeli servis minibüsüyle otomobil, otomobil çarpıştı, dört yaralı şeklinde bir haberi paylaşıyoruz. Bağımsız Kocaeli'den Dilovası tır sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde şeklinde bir haber var. Uğur Elçin köşe yazısının başlığı ise kreş değil yeni bir anlayış açılıyor şeklinde bir başlıklı köşe. Astakoz habere geldik. El freni çekmeyi unuttuğu taksi bariyerlere çarptı şeklinde bir haberi paylaştık ve geçtik yaygın medyaya. Ee, başlamadan evvel bir yudum çay içeceğim yine kendi paramla alıp demlediğimden. Dünya Gazetesi. Taksit çıldırdı. Eski bakiyeye on iki ay vade şeklinde bir iş insanları ile ilgili bir manşet. Hürriyet Gazetesi. altı bir dağıldık. Bizi evlere kapatamazlar. Afganistan'daki kadınların bu çığlığı gazetede manşet olmuş. altı bir dağıldık. Kötü bir geceyi, bir futbol gecesini Hollanda'da, Amsterdam'da, Cruyff Arena'da ne yazık ki yaşadık. Sözcü Gazetesi'ne geldik değerli izleyiciler. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, dinin ticarete, siyasete ve yargıya girmesini istiyor. Laikliğe meydan okuyor. Biz de diyoruz ki laiklikte inat ediyoruz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Laikliği e, düşünmeyenler yüzünü çevirsin Afganistan'a, kadınlara, Afganistan'daki kızlara nasıl davranıldığına bir baksın. Ve yatsın kalksın Türkiye'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu demokratik, laik, sosyal hukuk devletinde yaşadığına yatsın kalksın dua etsin. Sabah gazetesine geldik. Bize düşen sürece dikkatle takip etmek, etmektedir şeklinde bir haber var. Nedir bu? Afganistan'daki e, açıklanan geçici <coughs> hükümet, Başbakan ve İçişleri Bakanı'nın Amerika'da arananlar listesinde olduğunun bir e, şeklindeki bir hükümetinden bahsediyoruz Afganistan'da.
Bir gün gazetesine geldik. <coughs> Laikliğe topyekün savaş açtılar şeklinde bir üst başlıkla fiili şeriat rejimi böyle bir ilginç manşet atmış. İsmail Ağa'nın kaçak inşaatı için hazırlanan imar planından din dersi dayatmasına gericilik tam gaz sürüyor. Çare laikliğe sahip çıkmak. bir. İsmail Ağa için özel imar planı. iki. Her yer Sibyan okuluyla dolu. üç. Seçmeli dini ders de ders dayatması. dört. Diyanet seksen bin kitap basacak şeklinde <clears throat> bir değerlendirmeyi manşetine taşımış. Cumhuriyet Gazetesi'ne geldik değerli izleyiciler. Aylık gelirlerin neredeyse tamamı gıda harcamasına giden halkın kapıdaki yeni zam vuracak şeklindeki bir üst başlıkla elektrik faturası çarpacak manşetini atmış. Türkiye Gazetesi bir yanda mutantlar, öbür yanda tedbirler, korona curcuna şeklinde ilginç bir <laughs> manşete imza atmış. Gülüyorum. Ne yazık ki. Milliyet Gazetesi'ne geldik. Testi duyan aşıya koştu şeklinde bir haberi kullanmış. Akşam Gazetesi <coughs> Kabil'i yakından takip ediyoruz manşetiyle çıkmış. Korkusuz Gazetesi son kamuoyu araştırmasının sonuçlarına göre iktidar sınıfta kaldı. Halk kötü yönetiliyoruz diyor. Erken seçim istiyor manşetiyle çıkmış. Bir başka manşet, biz bu kafayla salgını nasıl durduracağız? Halı otuz dokuz doksan, korona bedava. otuz dokuz lira doksan kuruşa satılan halıların almak için e, iş yerinin önünde oluşturulan kalabalık ve koronanın bulaşması şeklinde bir manşet diye olarak yorumlayabiliriz. Karar Gazetesi daha önce fiyatı yüksek gerekçesiyle alınmamıştı üst başlığıyla pahalı da olsa Patriot şeklinde bir manşet. Bir silah alımıyla ilgili manşet. Para çok nasıl bizde. Rusya'dan da alırız, Amerika'dan da alırız, Çin'den de alırız. Paramız çok nasıl olsa. Türk'ün gazetesine geldik ama e, orman yangınlarını söndürmek için Türk Hava Kurumu'nun hangarında duran e, uçakları dört milyon dolar verip bakıma yaptıramayız. Türk'ün gazetesine geldik. Onlar çünkü canları koruyor. Silah alırız. E, birilerine yaranmak veya birilerine ilişkileri iyi tutmak istiyoruz çünkü o silah alımında. Türk'ün gazetesine geldik. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca elimizde aşı silahımız var. Üst başlığıyla artık kapanma olmayacak manşetiyle çıkmış. Yeni Çağ Gazetesi aşı karşıtlarının yeni silahı rüşvet şeklinde bir manşet. Milli Gazete bu da rapor ekonomisi ve e, özür dilerim, bu da P C R, P C R ekonomisi ki P C R ile ilgili e, yapılan işte e, yaptık herhangi bir problem yok veya aşı uygulaması yapıldığı şeklinde rüşvetle verilen raporlarla ilgili bir manşet. Posta Gazetesi Esma şimdilik kurtuldu, peki ya sonra? E, kadının şiddetten kurtuluşu ama sonrası tam anlamıyla bir soru işareti olarak karşımıza geliyor. Umarım ve dilerim önümüzdeki günlerde Esma öldürüldü haberiyle karşı karşıya kalmayız diyelim. Bugün de programımıza nokta koyalım. Yarın yine saat dokuz otuzda karşınızda olana dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Çok kekeledim be.